Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Sizlere Starbucks'ın ünlü çikolatalı cookie tarifini vereceğim. Böyle acı badem kurabiyesi gibi çatlak, yapışkan, kıyır kıyır, yemeye doyamayacağınız bir kurabiye. 100 gram tereyağı kullandım. Margarin de kullanabilirsiniz. Buzdolabından daha önceden çıkardım ve oda ısısında şöyle bir yumuşadı. Bir tane yumurta kullanıyoruz. Benim yumurtam büyük boy. Bir çay bardağı toz şeker. Bir çay bardağı da esmer şeker koyuyorum. Esmer şeker şart değil. Fakat biraz daha onu böyle yapışkan ve kahverengi bir havaya sokuyor. Kaşığın ucuyla da tuz ilave ettim. O da çikolatanın tadını daha ön plana çıkarıyor kurabiye içerisinde. Bunları güzelce harmanlıyoruz. İster mikserle, ister çatalla, ister benim gibi kaşıkla hepsini güzelce bir şöyle karıştırın. Tereyağı o arada erisin. Bir yemek kaşığı dolusu nişasta koydum. Ben mısır nişastası kullandım. Bir paket vanilya. Şimdi dikkat edin, bir paket değil, bir tatlı kaşığı dolusu kabartma tozu koyuyorum. Yani yarım paket gibi. Kabartma tozunu çok fazla koymuyoruz. Bir çay bardağı un koydum. Şimdi yarım daha koyacağım. Kurabiyeyi yoğurmaya 1,5 çay bardağı unla başladım ben. Deneyerek koymak istedim. Ve sonuçta tam 3 çay bardağı, yani 1,5 su bardağı un kullanmış oldum arkadaşlar. Kurabiyelerde böyle kontrollü gitmekte fayda var. Unu yedire yedire. O zaman gerçek manada kıyır kıyır kurabiyeleriniz olacaktır. Size şimdi birkaç püf noktası daha vereceğim. Un ilavesine devam ediyorum. Şu anda 2 çay bardağı oldu. Yani 1 su bardağı kadar. Güzelce yedireceğim. Ondan sonra una devam. 1 çay bardağı daha koydum. Böylece tam 1,5 su bardağı un kullanmış oldum. Biraz az, biraz çok olabilir. Siz de böyle benim gibi yedirin. Şimdi söyleyeceğim noktalara dikkat edin. Burada un miktarı önemli. Çünkü kıvamı veren bu un miktarı olacak. Bu noktada elinize yapışan ve elinizde kalan bir hamur olacak. Kaşıkla gördüğünüz gibi elimi temizledim. Daha fazla un koymuyorum. Yapışsın biraz elinize, bırakın. Şimdi 70 gramlık bir tablet çikolatayı doğruyorum ince ince. Ben sütlü kullandım. Bitter ya da karışık olarak da doğrayabilirsiniz. Tamamını damla çikolata olarak da yapabilirsiniz.
Şimdi bakın, toparladığım zaman 100 mililitrelik bir çay bardağını tam olarak dolduruyor doğradığım 70 gramlık çikolata. Şimdi hamura ilave ediyoruz çikolataları. Bir çay bardağı damla çikolata, bir çay bardağı da doğradığım normal tablet çikolatayı koyuyorum. Şimdi hamuru çikolatalarla karıştırırken bir püf noktası var. Bakın, parmak uçlarımla karıştırıyorum. Avucunuzun içiyle yoğurursanız bütün hamura çikolatanın rengi karışıp tamamen kakaoluya dönebilir. Bu haliyle şekil vermek zor. Bilinçli olarak böyle biraz ele yapışan hamur yapıyoruz ki sonuç çok farklı olsun diye. Buzdolabına koydum ve 20 dakika kadar beklettim. Bakın şimdi tereyağı katılaştığı için gayet güzel şekil verebiliyorum. Kolaylıkla iri iri şekiller vereceğim. Yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş tepsiye aralıklı olarak koyuyoruz. Çünkü göreceksiniz yayılacaklar. Ben orijinali gibi büyük olsun diye bu hamurdan 12 tane kurabiye yaptım. Siz daha küçük küçük yaparak 18-20 adet kurabiyeyi rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Kurabiyelere şekil vermeden önce fırını yaktım. Alt üst ve fanlı ayarda 180 derecede pişireceğim. Ortalama 15 dakikada gayet güzel pişiyor kurabiyelerimiz. Ve gördüğünüz gibi pişerken yayılıyorlar. Ve pişti kurabiyelerim. Bakın hafif kabardı. Şimdi bardağın tersiyle onları hafifçe eziyorum. Hem böyle acı badem gibi oluyor hem de görüyorsunuz çatlaklarını, çok güzel bir kıvam alacak. Yapışkan bir kıvam alacak. Böyle ağızda dağılan, günlerce bayatlamayan nefis bir kurabiye tarifi bu. Eğer videoda buraya kadar geldiyseniz lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sorularınız olursa onları da cevaplamaya çalışacağım. Mis gibi kurabiyemiz artık kahve yanında, çay yanında yenmeye hazır arkadaşlar. Sıcakken doğal olarak yumuşak olacaktır. Biraz soğusun, ondan sonra tepsiden alın, acele etmeyin. Kurabiyenin içini de size bir göstereyim. Kanalımda böyle çok lezzetli normal tarifler kadar diyet tarifler de var. Sağlıklı malzemelerle de çok güzel kurabiyeler ve kekler, pastalar yaptım. Onlara da bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah da denersiniz ve bana yazarsınız sonuçları. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yanında çıkan bildirim zilini de tümü diye işaretleyin lütfen. O zaman tarif paylaştığımda bildirimi size hemen gelecektir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.